Merhaba yardımcı arkadaş ailesi, ben Buğra Karacaoğlan. Bugün sizlere Photoshop'ta sakal nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Photoshop programımızı çalıştırıyoruz. Ardından işlem yapacağımız fotoğrafı açıyoruz. Ben internetten şu dayıyı buldum. Onu yapacağız. Evet. Ve e, arkadaşlar bunun birçok çeşidi var internette sakal yapmanın. E, ben kolay yol olarak size farklı bir yol göstereceğim. Maksimum beş dakikanızı alacak bu yol. Sakal P N G'si var. Onu ben linkini aşağıda vereceğim iki, iki resminde. Evet. Yapılması çok kolay. Şimdi böyle böyle yaptık diyelim. Tamam mı? Tam oturmadı tabi. Ağzının orası falan. Şimdi düzen, kukla çarpıt ve böyle bir aptiye işareti geliyor. Bu tarafı, bu tarafı seçelim. Bu tarafı seçelim. Böyle yerleri seçelim arkadaşlar. Ondan sonra tam oturtur, oturtmaya çalışalım su saçla birleştiği yere. Mesela. Evet. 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 Tam oldu galiba bu taraflar. Biraz çekelim şu tarafı. Şu tarafı da biraz çekelim. Aynen. Şu ağız kısmını da biraz çekelim. Burası değişik bir oynama oldu burada. Bunları e, düzelteceğiz tabi. Evet, mesela şimdi OK, Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir sakal oldu. Hatta şuraya biraz çok değişik durmuş. Orayı düzeltelim. Tam saça oturmamış gibi. Evet. Şimdi arkadaşlar bu taraflar çok belli oluyor saçla birleştiği yer. Silgiye alıyoruz. Opaklığı yirmi üçe alıyoruz. Ve buraya hafif dokunuyoruz. Saçla e, aynı olmaya başladı gördüğünüz gibi. Şu taraflar falan. Hı. Şimdi silgiyle şu ağız bölgesine gelen kısımları siliyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın, mouse sesi geliyor. Şu opaklığı yüz yapalım. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar. Ben bu çalışma dosyalarının linkini size atacağım sakalın. Zaten sakal P N G yazarsanız YouTube'da bulabilirsiniz. Böyle güzelce kısa bir, e, kısa bir şekilde sakal yapabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.